Daha önceki borularda birikmiş olan tabakayı temizler mi yoksa yeni borular mı takılmalı demiş.
Daha önceki olanı temizler. Bu maksimum iki aydır. Bu iki aylık süre içinde musluklarının tapalarını ara ara çıkarıp temizlemeleri gerekir daire girişine taktıkları zaman. O da zaten orada biriken kireçle onların plastik borularının tesisatının temizlendiğinin göstergesi olacak. Ve biz daire girişi takılan yerlerde özellikle tesisat eskiyse ilk taktıkları bir ve ikinci gün çamaşır ve bulaşık makinesini mümkünse çalıştırmasınlar diyoruz. Çünkü plastik tesisattaki kireç çok hızlı çözülüyor Murat Bey. Çok hızlı çözüldüğü için de hemen e, muslukların tıkaçlarına geliyor ve orayı tıkıyor. Çamaşır makinesini çalıştırırsak eğer o çözülmüş olan kireçler çamaşır makinesinin süzgecine gidiyor. Ya da bulaşık makinesinin süzgecine gidiyor. Onu sökmek daha zor olduğu için musluk başlarından önce suyu musluklarda kullanalım. Duşta, mutfakta, el lavaboda onların başlıklarını da çıkararak kullanabilirler. Ya da ben kireci görmek istiyorum diyorlarsa başlıkları çıkarmadan da kullanabilirler ki çıkardıkları zaman kireci görsünler.